Magazin gündem dizi filmin geyiği başlıyor.
ATV, geçtiğimiz sezon birçok dizisi ile ekranlarda fırtına gibi esti. Özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin final kararı sonrası ne yapacağı merak edilen kanal, salı akşamında bu boşluğu çok güzel doldurmuştu. Ebru Şahin ve Edip Tepeli'nin başrollerini paylaştığı Destan dizisi, adeta Edo'nun yokluğunu aratmamış reyting rekorları kırmıştı. Ancak Destan dizisi ile ilgili kulislerde dolaşan çok önemli iddialar var. İddiaya göre ATV reyting rekortmeni dizisini adeta bozuk para harcar gibi harcadı. Destan dizisinin sezon finalinde başrol oyuncularından Edip Tepeli'nin ayrılığı herkesi şaşkına çevirmişti. Dizinin yıldızı Edip Tepeli yeni sezonda yeni bir proje ile ekrana dönecek mi bilinmiyor ancak Destan dizisinin sonunu getirdiği kesin. Çünkü kulislerde dolaşan iddialara göre Destan dizisi final yapma kararı aldı. ATV'nin reyting rekorları kıran dizi ile ilgili verdiği karar izleyicileri de şoka uğrattı. Ancak kanalın daha önce Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin bile fişini çektiği göz önünde bulundurulursa iddiaları çok da hayal ürünü değil gibi görünüyor. Destan dizisi final mi yapıyor? ATV ekranlarında salı akşamının vazgeçilmezi haline gelen ve başrollerini Ebru Şahin ile Edip Tepeli'nin paylaştığı Destan dizisi ile ilgili iddialar son derece vahim. İddiaya göre dizi yeni sezonda sadece final bölümüyle ekrana gelecek. Özellikle Edip Tepeli'nin yeni sezon finalinde veda etmesi zaten izleyicileri çok üzülmüştü. Yeni sezonda Destan dizisinin ekrana gelmeyeceği iddiası resmen sosyal medyayı ayağa kaldırdı. ATV'nin verdiği bu yanlış karardan bir an önce dönmesi için de dizinin hayranları arasında bir kampanya başlatıldı. Hemen hemen her gün Destan dizisi ile ilgili açılan etiketler Twitter gündeminde ilk sıralara taşınıyor. Yeni sezonda da diziyi ekranda görmek isteyen izleyiciler final kararından bir an önce dönülmesini istiyor. Sadece final bölümü yayınlanacak. Dizi dünyasından haberleri ile gündeme gelen Birsen Altuntaş da Destan dizisi ile ilgili iddiaları geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabında gündeme getirdi. Destan dizisi ile ilgili kulüplerdeki haberi yazan Altuntaş, yeni sezonda dizinin sadece final bölümüyle ekranda olacağını söyledi. Destan dizisi bitecek ama yerini dolduracak bomba gibi bir projede geliyor. Oktay Kaynarca Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi sonrasında kendi yapım şirketini kurmuştu.
ATV ile sözleşmesi bulunan ünlü oyuncu yeni sezonda kendi dizisi ile ATV'de olacak. Ben Bu Cihana Sığmazsam dizisinin salı akşamları yayınlanacağı konuşuluyor.
Kaynak: adanaseshaber.com. Daha fazlası için kaynak sitesini ziyaret edebilirsiniz. Daha fazlası Magazin Geyik'te.